altmış saniyede orta teldeki notaların isimleri arkadaşlar. Sol, Sol diyez, La bemol iki, La, Si bemol, Si bemol iki, Si natürel, Do, Do diyez, Re bemol iki, Re, Mi bemol, Mi bemol iki, Mi, Fa, Fa diyez üç, Fa diyez, Sol, Sol diyez, La. on dokuz tane perdemiz var. Notaların sıra ve isimleri bu şekilde. Sıra buradan başlıyor. Sadece buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. İyi çalışmalar diyorum. Görüşürüz.